Ekseri cehennem ehli kadınlardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, dehaltün nar. Cehenneme girdim gördüm. Ekseri halkını kadınlardan gördüm.
Bu söylenen hadis değil, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına uydurulmuş bir hurafedir. Allah'ın sınırlarını çiğneyen her insan, kadın veya erkek, bu yaptıklarından Allah katında eşit sorumludur. Kimlerin cehennemde olacağını yalnızca Allah bilir.
Geçime nankörlük ederler. İyiliğe nankörlük ederler. Kocaya saygı etmezler. Kadınlar çok lanete kurlar. Onun için çok cehenneme ekseri onlar girecekler. Hepimizin evimizde var kadınlardan.
Kadını potansiyel suçlu, ahlaken bozuk, yarım akıllı gören zihniyet, Kur'an'a uygun olmayan bir din anlayışıdır. Bu yanlış anlayış kendi annesini, kız kardeşini, hayatını birleştirdiği eşini böyle değersiz görmektedir. Kur'an'a göre ise kadın değerli ve özeldir.
Allah diyor benim de belamı versin. Yani ne diyeceksin buna? Amin diyeceksin yani.
Bir Müslüman bir başka insan için önce bela değil hidayet ister. Müslüman tüm insanların iyiliği için gayret eder. Eğer karşımdaki kadınsa mutlaka onun için bela istenir üslubuysa Kur'an'a uygun olmayan çok çirkin bir mantıktır.
Kocana iyi davran. Kadın da kalkmış, feminist midir, komünist midir belli değil. O da diyor ki, niye hep ben iyi davranıyorum? Şimdi bir şey diyeceğim. İslamiyet sana diyor ki kocana iyi davran.
Kur'an İslam'ında kadının iyi olmasının ölçüsü sadece kocasına iyi davranması değil, Allah korkusu, Allah sevgisi, Allah yolunda ilmi mücadelesi, cesareti, gayreti ve takvasıdır.
Niye? İyi davranırsa o da sana iyi davranır. Herifi raydan atlatma. Sopa yiyeceksin ondan sonra kolay bir şey değil ya. Hele bir de Ramazan'da. Adam bir de oruçlu. Geldi eve yedide, yedi buçuk. İftara kalmış bir saat. Bir de sigara içen biri ise zaten kafa duman olmuş.
Öfkesine hakim olmak Müslüman için farzdır. Müslüman erkek öfkelenip raydan çıkar, sonra da kadını döver zihniyeti Kur'an'a tamamen aykırıdır. Ramazan'da erkekler gibi kadınlar da oruç tutmakta, onlar da Allah için zevkle ibadet etmektedirler. Erkeklere öfkelenmeyi, kadınlara dayak yemeyi hak görmekse çok çirkin bir yorumdur.
Bu adama şimdi kadın bir hareket çekerse bu ne yapar ya? Bendense tavsiye. Ramazan'da iyi davranmazlarsa sıkıntı çıkar. Adam oruçlu çünkü. Bana göre dikkat et.
Oruç, Müslümanın zevkle yerine getirdiği bir ibadettir. Oruç tutunca sinirlenilir, sinirlenince karısını döver mantığı, İslam'a ve Müslümanlara saygıya yakışmayan, Müslümanın asaletiyle bağdaşmayan çok yanlış bir bakış açısıdır.
Çünkü kadın malıyla da fitne olabiliyor, güzelliğiyle de fitne olabiliyor ve toplumdaki itibarıyla da fitne sebebi olabiliyor.
Kadını dış görünümüyle, toplum içinde sahip olduğu konumla, aklıyla, karakteriyle haşa fitne unsuru olarak görmek Kur'an dışı din anlayışının çirkin yorumlarından biridir. Kur'an'a göre kadın güzelliktir, nimettir.
Benden sonra erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne bırakmadım buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle bir fitne ki ümmet için en zararlı bir fitne. Ümmetim için erkeklere kadından daha şerli bir fitne bırakmadım buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'a mutabık olmayan bir söz söylemez. Bu sözlerse hayatı boyunca kadınlara sevgi ve hürmet gösteren Resulullah'a iftiradır.
Erkeğin erkeğe baktığında şehvet duyma olayı daha çok tüysüzlere karşı olur. Yani yüzünde tüy olmayan genç çocuklara, böyle on iki, on üç, on beş yaşlarındaki genç çocuklara bakıldığı zaman böyle haller zuhur edebilir.
Kadını aşağılayan ve fıtratını bozan Kur'an dışı din anlayışı olduğunda yakışıklı erkek çocuklarına karşı da gayri ahlaki bir bakış açısı gelişmektedir. Böyle gayri ahlaki bir anlayış Kur'an İslam'ında asla yoktur.
Delikanlı, tüysüz ve bilhassa güzel olan oğlan çocuklarına bakmamalıdır. Hocalar böyle tüysüz talebelerine çok bakmamalıdır.
Kur'an dışı din anlayışının kadın ve dekolte karşıtlığının geldiği aşama, erkek çocuklarının yüzlerine bakmanın bile gayri ahlaki anlam taşıdığı çok çarpık bir dünya oluşturmaktadır.